Kanal S Ana Haber Bülteni'nden herkese iyi akşamlar. Samsun'un gündemini ve günün önemli gelişmelerini aktarmak üzere bugün tekrar karşınızdayız diyelim ve haberlerimize geçelim. İlk haberimiz ise İlkadım ilçesi Bankalar Caddesi'nde yaşanan bir tartışmayla başlıyoruz. Ailesiyle kaldırımda yürüyen bir adam yanından geçen yaşlı kadını iterek yola düşürdü. Çevre sakinleri ve sürücüler tarafından linç edilmekten son anda kurtuldu. O anları izleyelim.
Samsun'un İlkadım ilçesi Bankalar Caddesi'nde meydana gelen olayda ailesiyle kaldırımda yürüyen bir adam yanından geçen yaşlı kadını iterek yola düşürdü.
Vallahi vuracaktım da.
Çevre sakinleri ve sürücüler tarafından linç edilme noktasına gelen adam yanındaki çocuklarının ve eşinin ağlaması üzerine meydan dayağı yemekten kurtuldu.
Evet, bir diğer haberimiz ise Bafra ilçesinden Mevlana Mahallesi'nde meşaleli yaş günü yapmak isteyenler yangın paniğine neden oldu.
Samsun'un Bafra ilçesi Mevlana Mahallesi Mevlana Sokak'ta apartman dairesinde kutlanan meşaleli yaş günü yangın paniğine neden oldu. Edinilen bilgiye göre 8 katlı apartmanın birinci katında bulunan dairede yaş günü kutlaması düzenlendi. Düzenlenen kutlamada çocuklar meşale yaktı. Yakılan meşale evi dumana boğunca meşale apartmanın koridoruna atıldı. Meşaleden çıkan dumanlar apartmanı dumana boğarken apartman sakinleri 112'ye yangın ihbarında bulundu. Olay yerine polis, sağlık ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Panik yaşayan apartman sakinleri sokağa döküldü. İtfaiye ve polis ekiplerinin olay yerinde yaptıkları incelemede gerçek ortaya çıktı.
Samsun'da silahlı saldırıya uğrayarak ağır yaralanmıştı. O genç tedavi altına alındığı hastanede hayatını kaybetti.
Samsun'da silahlı saldırıda ağır yaralanan genç hastanede hayatını kaybetti. Olay Samsun'un İlkadım ilçesi Anadolu Mahallesi'nde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre pompalı tüfekle ateş açılması sonucu Salih Bişi kafasından vurularak ağır yaralandı. Ambulansla Samsun Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırılan Salih Bişi yoğun bakım servisinde tedavi altına alındı. Salih Bişi yapılan müdahalelere rağmen kurtarılamayarak bugün hayatını kaybetti. Öte yandan silahlı saldırıyla ilgili polis tarafından gözaltına alınan EK'nin daha önce gözaltına alınıp çıkarıldığı, mahkemece tutuklandığı öğrenildi.
Evet, sıradaki haberimiz ise Tekkeköy'den sobadan sızan karbon monoksit gazından zehirlendiği değerlendirilen Harun Topaloğlu isimli bir kişi evinde ölü bulundu.
Olay Samsun'un Tekkeköy ilçesi Kargılı mahallesinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre yalnız yaşayan Harun Topaloğlu'nu 4 gündür göremeyen komşuları evine giderek kapıyı çaldı. Kapıyı açan olmayınca tek katlı evin penceresinden içeri bakan komşular evin içinde hareketsiz olarak yattığını görünce durumu 112 acil çağrı merkezine haber verdi. Pencere camı kırılarak eve girildi ve sağlık ekipleri yaptıkları kontrolde Harun Topaloğlu'nun hayatını kaybettiğini belirledi.
Samsun'da narkotik polisi tarafından uyuşturucu operasyonu düzenlendi. Gözaltına alınan iki kişi ise çıkarıldıkları mahkemece tutuklandılar.
Samsun'da narkotik polisi tarafından uyuşturucu ticaretinden gözaltına alınan iki kişi çıkarıldıkları mahkemece tutuklandı. Edinilen bilgiye göre İlkadım ilçesi Yenidoğan Mahallesi'ndeki ikametlerinde yüklü miktarda uyuşturucu madde bulundukları ve buradan irtibatlı oldukları şahıslara müşterek uyuşturucu madde satışı yaptıkları istihbar edilen MCA ve UCA'yı takibe aldı. Soruşturmanın devamında şüpheli şahısların tespit edilen adreslerinde yapılan aramada 5474 kapsül sentetik ecza, 1 adet 9 mm çapında ruhsatsız tabanca ve 7 adet 9 mm çapında tabanca mermisiyle uyuşturucu madde satışından elde edildiği değerlendirilen 9550 TL para ele geçirildi. Polisteki sorgulamaların ardından bugün Samsun Adliyesi'ne sevk edilen MCA ve UCA isimli şahıslar uyuşturucu madde ticareti yapmak suçundan tutuklanarak Samsun T tipi kapalı cezaevine gönderildi.
Evet, bir diğer haberimiz ise yine Samsun'dan iki kişiyi bıçak ve taşla yaraladığı iddia edilen yabancı uyruklu şahıs çıkarıldığı mahkemece tutuklandı.
Samsun'un Canik ilçesi Kuzey Yıldızı mahallesinde iki kişiyi bıçak ve taşla yaraladığı iddia edilen yabancı uyruklu şahıs çıkarıldığı mahkemece tutuklandı. Edinilen bilgiye göre iki grup arasında kavga sırasında yabancı uyruklu M.A., K.A.'yı 3 yerinden bıçaklayıp E.A.'yı da kafasına taşla vurarak hastanelik etti. Yaralılar Samsun 19 Mayıs Üniversitesi OMÜ Tıp Fakültesi Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı. Saldırıyı yapan M.A. ile kavgaya karışan arkadaşları R.A. ve M.A.'yı gözaltına alındı. Bugün adliyeye sevk edilen R.A. ve M.A. savcıya ifade verip serbest bırakılırken bıçak ve taşla iki kişi yaralayan M.A. ise çıkarıldığı mahkemece tutuklanarak Samsun T tipi kapalı cezaevine gönderildi.
Evet, sıradaki haberimiz ise yine Samsun'da gerçekleştirilen bir uyuşturucu operasyonu. 3,5 kilo uyuşturucu madde ele geçirilirken iki şüpheli ise gözaltına alındı.
Samsun'da 3,5 kilo uyuşturucu ele geçirildi. İki şüpheli gözaltına alındı. Bafra İlçe Jandarma Komutanlığı ekiplerince uyuşturucuyla mücadele çerçevesinde Bafra ilçesi Yağmurca Mahallesi'nde icra edilen yol kontrol uygulamasında şüpheli hareketler sergileyen bir araç durduruldu. Yapılan kimlik kontrolünde araçta yolcu olarak bulunan şüpheli bir şahsın 6136 sayılı kanuna muhalefet ve basit yaralama suçundan arandığı tespit edildi. Şüpheli şahsın aracında ve ikametinde yapılan aramada 3 kilo 500 gram uyuşturucu madde ele geçirildi. Olayla ilgili iki şüpheli şahsın gözaltına alınarak tahkikata başlandı. İşlemlerin ardından adliyeye sevk edilen zanlılar çıkarıldıkları hakimlikçe tutuklandı.
Samsun'un Bafra ilçesinde yaya geçidinden bisikletle yolun karşısına geçmeye çalışan 5 yaşındaki çocuk otomobilin çarpması sonucunda yaralandı.
Samsun'un Bafra ilçesinde yaya geçidinden bisikletle yolun karşısına geçmeye çalışan 5 yaşındaki çocuk otomobilin çarpması sonucu yaralandı. Kaza Samsun-Sinop Karayolu'nda meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Sinop istikametine seyir halinde olan Fermide T idaresindeki otomobil annesiyle birlikte yolun karşısına geçmekte olan 5 yaşındaki ÖFK'ye çarptı. Kazada yaralanan çocuk sağlık ekiplerince Bafra Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Kazayla ilgili inceleme sürüyor.
Evet, yine Bafra ilçesi Tabakhane Mahallesi medrese aralığında silahlı yaralama olayının şüphelisi polis ekiplerince kuş cennetinde yakalandı. Detayları izleyelim.
Samsun'un Bafra ilçesi Tabakhane Mahallesi medrese aralığında bulunan kapalı otoparkın üst katındaki çay ocağında meydana gelen olayda alacak verecek meselesi yüzünden çıkan tartışmada Oğuzhan S, Oğulcan Z'ye silahla ateş etti. Göğsüne ve sırtına 3 kurşun isabet eden Oğulcan Z ağır yaralandı. Bafra Devlet Hastanesi'ne kaldırılan Oğulcan Z burada yapılan ilk müdahalenin ardından 19 Mayıs Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'ne sevk edildi. Olay sonrası kaçan şüpheliyi yakalamak için polis ekipleri çalışma başlattı. Polis ekipleri düzenledikleri operasyonla Kuş Cenneti'nde olayda kullandığı silahla birlikte saklandığı yerde firari zanlıyı yakalayarak gözaltına aldı.
Evet, Samsun'da trafik kazalarının istatistikleri belli oldu. Şubat ayında polis bölgesinde meydana gelen 481 trafik kazasında 257 kişi yaralandı.
Samsun'da Şubat ayında polis bölgesinde meydana gelen 481 trafik kazasında 257 kişi yaralandı. Emniyet Genel Müdürlüğü verilerine göre trafikte kural tanımayan ve tedbirlere uymayan sürücü ve vatandaşlar 2023 yılının Şubat ayında da birçok acının yaşanmasına sebep oldu.
Hafif yaralı var. Yani öndekini bilmiyorum. Öndekinde onu
2023 Şubat ayında Samsun'da toplamda 481 tane kaza meydana geldi. Bu kazalarda can kaybı yaşanmazken 257 vatandaş yaralandı. Şubat ayında Türkiye genelinde 33.318 kaza meydana geldi. Bu kazaların 116'sı ölümlü kaza olarak kayıtlara geçti. Kazalar sonucunda 152 vatandaş hayatını kaybetti. 17.948 kişi yaralandı.
Evet, asayiş haberlerimizden sonra gündemimize devam ediyoruz. Balkanlardan gelecek soğuk hava dalgasının etkisiyle hava sıcaklıklarının 15 derece birden düşeceği Samsun'da çiftçilere zirai don uyarısı yapıldı.
Balkanlardan gelecek soğuk hava dalgasının etkisiyle hava sıcaklıklarının 15 derece birden düşeceği Samsun'da çiftçilere zirai don uyarısı yapıldı. Özellikle ilkbahar geç donları meyve ve sebze üretiminde ciddi zararlara yol açtığı uzmanlar tarafından belirtiliyor. Don olayının önceden tahmini üretim açısından hayati önem taşıdığını belirten Samsun İl Tarım ve Orman Müdürü İbrahim Sağlam, Tarımsal faaliyetlerdeki en büyük risk olan zirai donun sıcaklığın 0 derecenin altına düşmesiyle veya 0 dereceye yakın sıcaklıklarda meydana gelen bir olay olduğunu ifade ederek önemli uyarılarda bulundu ve ipuçları verdi. Hava sıcaklıklarının değişkenliğine dikkat çeken İbrahim Sağlam, Mart ayında olmamıza rağmen yaşadığımız şu günlerde hava sıcaklıklarının mevsim normallerinin üzerinde seyretmesi nedeniyle meyve ağaçlarının çiçek açması ve ileriki zamanlarda meydana gelebilecek don olaylarından zarar görmesi muhtemeldir. Çiftçilerimiz alacakları bazı tedbirlerle bu zararı minimum düzeye indirebilir. Ekim dikimden önce yer seçimi, bitki seçimi ve üretim tekniklerine dikkat edilmelidir. Don riski olan bölgelerde dona dayanıklı türler seçilmeli, daha çok çiçek açan meyve fidanları tercih edilmelidir, dedi.
Samsun İl Sağlık Müdürlüğü tarafından Kavak Devlet Hastanesi'ne yapılan diyaliz merkezi ilk hastalarını kabul etmeye başladı.
Samsun İl Sağlık Müdürlüğü tarafından Kavak Devlet Hastanesi'nde hizmete açılan 5 cihaz kapasiteli diyaliz merkezi ilk hastalarını kabul etmeye başladı. 1 milyon 350 bin TL'ye mal olan ve ikisi hekim olmak üzere toplam 7 personelle hizmet verecek diyaliz merkezinin açılmasıyla Kavak ilçesinde yaşayan vatandaşlar diyaliz için başka ilçelere gitmek zorunda kalmayacak. Hizmete giren merkez hakkında bilgi veren Samsun İl Sağlık Müdürü Doktor Öğretim Üyesi Muhammed Ali Oruç, diyaliz hepimizin bildiği gibi hastalarımız için yorucu bir işlem. Kavak'taki hastalarımız bir de bu yorucu işlem için ya Havza ilçemize ya da Samsun Eğitim ve Araştırma Hastanemiz diyaliz merkezine gitmek zorunda kalıyorlardı. 5 cihaz kapasiteli ve 20 hastamızın tedavi imkanı bulacağı merkezimizin hizmete girmesiyle artık Kavak'taki hastalarımız başka bir hastaneye kilometrelerce yol kat ederek gitmek zorunda kalmadan hizmet alabilecek.
Samsunlu balıkçılar Ramazan'da balığa olan ilginin geçen yıllara rastlanılmadığını söyledi. Bakalım neler söylemişler.
Samsunlu balıkçılar bu Ramazan'da balığa olan ilgiye geçen yıllarda rastlanılmadığını söyledi.
Zaten kasapta kıymanın kilosu 250 lira, etin kilosu 280 milyon lira. Tavuk soruyorsun 80 lira, vatandaş 60 liraya somon balığını tercih ediyor. Yani geçen Ramazan'a göre bu Ramazan balığa ilgi daha fazla.
Burası Karadeniz, tabii ki pahalı. Daha uygun olması lazım ya, Karadeniz burası çünkü. Burada kendi elim şey, gerçi diyeceksiniz balık tutan insanlar, emekçilerin de bir geçim şeyi var. Bir şey diyemiyorum ancak kötü gidiyor. Kötü yani.
600 lira, 600 lira verdi, 3 lira geri verdi bize.
Sıkıntı. Balıklar bile çok küçük. Bu sene balık yiyemedik doğru düzgün. Mezgit bakıyoruz mu? Mezgite baksana şurada hamsi gibi. Fiyatlar da yüksek. Kendi de ufak.
Deprem bölgesinden Samsun'a gelen öğrencilere Dünya Tiyatrolar Günü çerçevesinde Canlanan Masallar isimli tiyatro oyunu sergilendi.
Deprem bölgesinden Samsun'a gelen öğrencilere Dünya Tiyatrolar Günü çerçevesinde Canlanan Masallar isimli tiyatro oyunu sergilendi.
Biz şimdi çok eğlendik. Bir de Nasrettin hocalar geldi. Yanımızda eğlendirdiler onlar bizi.
Atakum Halk Eğitim Merkezi Tiyatro Grubu tarafından depremzede öğrencilere Nasrettin Hoca, Kurşun Asker, Pinokyo, Uyuyan Güzel ve Pamuk Prenses tiyatro gösterileri sahnelendi.
Çok güzel geçti. Harikaydı. Evet, tiyatro gösterisi oldu. Ben bazen oynayabilirim. Hani ben bazen oynayabildim işte. Evet, çok güzel geçti. Herkese çok teşekkür ediyorum.
Evet, bir diğer haberimiz ise Tekkeköy'den. Tekkeköy Belediye Başkanı Hasan Togar, kültür mirasına yeni bir tarihi değeri daha kazandırdıklarını belirterek Hamzalı Tren Garı'nda çalışmaların devam ettiğini söyledi.
Tekkeköy Belediye Başkanı Hasan Togar, kültür mirasına yeni bir tarihi değeri daha kazandırdıklarını belirterek Hamzalı Tren Garı'nda çalışmaların devam ettiğini söyledi. Hamzalı Tren Garı'nın asırlık çınar ağaçlarının gölgesinde tarihi dokusuna zarar vermeden aslına uygun bir şekilde restore edildiğini kaydeden Togar şunları söyledi. Tarihi tren garımız çalışmalar sona erdiğinde bölgenin tarihini yansıtan eşyaların sergilendiği müze olmanın yanında eğitim, kültür ve kurs merkezi olarak 7'den 70'e herkese hizmet verecek. Vatandaşlarımız için manevi değere sahip eşyaları sergileyeceğimiz müzemizi ziyaret edenler aynı zamanda içinde bulunacak olan kafede çay ve kahve eşliğinde kitap okuyup eğitim ve kurs merkezimizden de ücretsiz faydalanabilecekler.
Samsun'un Atakum Belediyesi üreticiye sertifikalı 1000 adet incir fidanı dağıtıldı.
Kırsal kalkınma alanında birçok projenin adım adım uygulandığı Atakum'da çiftçiyi destekleyen çalışmalar aralıksız devam ediyor. Atakum Belediyesi Kırsal Hizmetler Müdürlüğü ekipleri kentin kırsal mahallelerindeki üreticiye 1000 adet sertifikalı incir fidanı dağıttı. Atakum'un rakımsal açıdan incir yetiştiriciliğine uygun 31 mahallesini tek tek dolaşan görevliler fidanları ailelere teslim etti.
Belediye ekipleriyle çalışmalara katılan Atakum Belediye Başkanı Cemil Deveci vatandaşlara da bir süre sohbet etti. Başkan Deveci yürütülen çalışmayla ilgili olarak kırsal üretime güç verecek ve çiftçilerimizin ekonomisine destek olacak her çalışmanın önemi büyük. Bugün çiftçimize 1000 adet incir fidanı dağıttık. Daha fazla üreticiye ve aileye ulaşmak için yoğun mesai harcıyoruz. Atakum Belediyesi olarak daha önce olduğu gibi üretimi ve üreticiyi destekleyen her çalışmanın içinde olacağız diye konuştu.
Canik Belediye Başkanı İbrahim Sandıkçı, AK Parti Canik İlçe Teşkilatı ile iftar programında bir araya geldi.
Canik Belediye Başkanı İbrahim Sandıkçı, kuruluştan bugüne AK Parti Teşkilat Mensupları programında AK Parti Canik İlçe Teşkilatı'nda görev alan ve görevlerini sürdüren teşkilat mensuplarıyla iftar programında bir araya geldi. AK Parti Canik İlçe Teşkilatı'nın Ramazan ayını tebrik eden Başkan İbrahim Sandıkçı, programda gerçekleştirdiği konuşmada Cumhurbaşkanımız ve Genel Başkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan, 14 Mayıs genel seçimlerinde milletimizin teveccühüyle inşallah 14 Mayıs seçiminden en yüksek oyu alarak yeniden galip gelecek. Cumhur İttifakı olarak Gazi Meclisimizde çoğunluğu sağlayacağız diyen Canik Belediye Başkanı İbrahim Sandıkçı, Türkiye Yüzyılı'nın önemine değinerek konuşmasını şu şekilde sürdürdü. Allah'ın izniyle Samsun'da yine en yüksek oy alan ilçelerden bir tanesi olacağız. Ülkemiz için yıllarca biriktirilmiş kazanımları, yükselen uluslararası itibarın bir çırpıda yok edilmesine asla müsaade etmeyeceğiz. Sayın Cumhurbaşkanımızın önderliğinde yeni bir döneme adım attığımız bu önemli günlerde Türkiye Yüzyılı vizyonu doğrultusunda milletimiz için çalışmaya devam edeceğiz dedi.
Evet, gündemimiz bu şekildeydi. Şimdi ise spor gündemini aktarmak üzere Samsun Gazetesi Spor Müdürü Esra Vural karşınızda olacak.
Evet, herkese iyi akşamlar sevgili Kanal S izleyicileri, spor gündemiyle karşınızdayız. Yılport Samsunspor bugün 14.30'da Boluspor ile deplasmanda karşı karşıya geldi ve Kırmızı Beyazlar karşılaşmadan 5-1 galibiyetle ayrıldı.
Yılport Samsunspor deplasmanda Boluspor'la karşı karşıya geldi. Karşılaşma sonucunda Kırmızı Beyazlar rakibini 5-1'lik farklı skorla mağlup ederek Süper Lig hedefine bir adım daha yaklaştı. Kırmızı Beyazlar Spor Toto 1. Lig'in 29. haftasında deplasmanda Boluspor'u 5-1 mağlup etti. Bolu Atatürk Stadı'nda gerçekleşen kritik karşılaşmada ev sahibi takım Boluspor, Gökhan Aslan'ın golüyle skoru 1-0 yaptı. Kırmızı Beyazlar böylece soyunma odasına rakibi karşısında 1-0 geride gitti. Karşılaşmanın 47. dakikada Tanke skora eşitlik getirdi. Futbolcu bu kez 53. dakikada kullandığı penaltıyla skoru 2-1 yaptı.
61. dakikada oyundan kopmayan Yılport Samsunspor yine Tanke'nin golüyle skoru 3-1'e getirdi. Oyuna 72. dakikada giren Tomene 74. dakikada skoru 4-1 yaptı. Samsunspor 84. dakikada bu kez Soner Aydoğdu'nun golüyle skoru 5-1'e getirdi. Kırmızı Beyazlar rakibini 5-1 mağlup ederek Süper Lig hedefine bir adım daha yaklaştı.
Gerçekten de çok güzel bir galibiyete imza attı Yılport Samsunspor ve karşılaşma sonrası teknik direktör Hüseyin Eroğlu da açıklamalarda bulundu. Biliyorsunuz ki Boluspor'da ne yazık ki deplasman yasağı vardı taraftarın güvenlik açısından diye iddia edilen bir tribün yasağı gelmişti. Teknik direktör Eroğlu ise maça gelemeyen taraftarlara galibiyeti armağan ettiklerini söyledi.
Boluspor maçı sonrası açıklama yapan Yılport Samsunspor Teknik Direktörü Hüseyin Eroğlu, galibiyeti bu maça gelmek isteyen ve gelemeyen taraftarlarımıza ve kalpleriyle yanımızda olan Samsun halkına armağan ediyoruz dedi. 19 maçtır yenilmediğimizi söyleyen Eroğlu, 6 maç üst üste kazandık. Ligin en çok kazanan, gol atan, pozisyona giren takımıyız. Şampiyonluktaki tüm rakiplerimize karşı ikili averajda üstünüz. Oynayacağınız 6 maç yani 540 dakikamız var. Taraftarlarımız 11 senedir Süper Lig'i bekliyor. Bu ligin en iyi takımı olarak Süper Lig hedefimizi yakalayabildiğimiz en kısa sürede matematiksel olarak yakalamak istiyoruz. Taraftarlarımızı Samsun kentini bayrağımızın da rengi olan kırmızı beyaza boyamaya çağırıyorum ve hafta sonunda ben Samsunsporluyum diyen herkesi Pendikspor maçına bekliyorum şeklinde konuştu.
Evet, teknik direktör Eroğlu'nu, ekibini ve futbolcuları da tekrar tebrik edelim ve bir diğer haberimize geçelim. Güzel bir galibiyeti Samsunspor mutluluk yaşadı ama galibiyet sonrası ne yazık ki üzücü olaylar oldu Bolu Atatürk Stadı'nda. Staddan çıkan Başkan Yüksel Yıldırım'a ne yazık ki bazı Bolu Sporlu taraftarlar sözlü şiddette bulundu.
Samsunspor Başkanı Yüksel Yıldırım'a sözlü taciz. Bazı Bolu Sporlular Yılport Samsunspor 5-1'lik galibiyeti sonrası Başkan Yüksel Yıldırım ve beraberindekilere sözlü tacizde bulundu. Güvenlik güçleri Yıldırım ve beraberindeki ekibi güvenlik açısından stadyumda bekletti. Kırmızı Beyazlılar deplasmanda Boluspor'u 5-1'lik farklı skorla mağlup etti. Alınan galibiyet sonrası Bolu Atatürk Stadı'ndan çıkmak üzere olan Yılport Samsunspor Başkanı Yüksel Yıldırım ve beraberindekilere bir grup Bolusporlu sözlü tacizde bulunarak ortamı gerdi. Yaşanan olayların ardından emniyet güçleri Yıldırım ve beraberindekileri güvenlik açısından stadyumda bekletti.
Evet, ne yazık ki kötü bir olay yaşanmış. Her zaman söylüyoruz spor kardeşliktir diye ama ne yazık ki Bolu'da bunu göremedi. Hem teknik direktör hem futbolcular hem de Başkan Yüksel Yıldırım ve beraberindeki ekip diyelim. Umarım olay çok fazla uzamaz ve bu tarz tatsızlıklar da son bulur diyelim ve spor gündemimizi bu şekilde sonlandıralım. Şimdilik bizden bu kadar. Hoşça kalın, iyi akşamlar.
Evet, bültenimizi sonlandırmadan önce WhatsApp ihbar hattımızı hatırlatalım. 0555 020 02 22 nol numaramızdan bizlere ulaşabilirsiniz diyelim ve yarın akşam aynı saatte görüşmek dileğiyle. İyi akşamlar, hoşçakalın.